Hepinize merhabalar. Bugün farklı olarak C Z'de bir farm yapacağız. Öncelikle bu farm videosunun hazırlanmasında bana destek olan ve emekleri olan, buranın müdavimleri olan Quarencia, mister Bloody Molly'e çok teşekkür ediyorum. Kendileri bana bu konuda büyük bir yardımda bulundular. Evet, dokuz yüz doksan yedi K paramız var üzerimizde. Buranın T S, Megi Chamber ve Bus drop'u var. E, çöp atıyor ve aynı zamanda da artı altı artı yedi kırdırmalık shell atıyor. Bakalım başımıza neler gelecek, neler olacak. Şimdi hep birlikte göreceğiz.
Evet, farmımızın sonuna geldik. dört milyon altı yüz yirmi k para kastık bu slotta. Satılan çöplerden ve gelen joinlerden. Üzerimizde onun haricinde otuz iki tane T S, yirmi tane de Magic Hammer birikti. Dilerseniz bunları satalım. Daha sonrasında ne kadar bir nakite ulaştığımızı o zaman görebiliriz. Evet, en yüksek fiyattan yirmi tane Magic Hammer'ı buraya verelim. T S'yi de buraya verdik. Toplamda on bir M nakitimiz oldu. Tabi slotta darlayan oldu. Geri geldi, ben bir iki kere yattım çarın itemlerinden dolayı. Üzerimizde biriken shell'leri de kırdıralım. Belki oralardan da bir şeyler alabiliriz. Buradan da umduğumuz bir şey çıkmadı. Bir, bir iki deko alsaydık çok güzel olabilirdi. Toplamda düz hesap on M diyebiliriz. Yani bu tamamen tam bir referans değil, ancak hani düşen itemler açısından değerlendirme yapabilirsiniz. Çünkü benim çarımın itemleri aslında buraya çok uygun değil. Yani bu itemlerle burada başka bir K S veya başka bir çar geldiğinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Daha iyi itemlerle daha hızlı bir, e, slot dönmesiyle buradaki sonuçları çok daha farklı yerlere taşıyabilirsiniz. Bu içeriğimiz de böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.